Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Antep usulü kısır yapacağım. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 1 adet limon, 2 yemek kaşığı salça, 2 adet yeşil soğan, 3 tane domatesimiz var, bir bağ maydanozumuz var, biraz küçük mor lahana, biraz lahanamız var, bir tane salatalık, 2 kuru soğan, 3-4 diş de sarımsağımız var. Baharatlardan nane, karabiber, kimyon, nar eşkisi, pul biber, tuz. Siz baharatları kendi zevkinize göre çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. Burada da 3 bardak simitimiz var. Bunun üstüne sıcak suyu döküp bekletiyoruz. Simidimiz şiştikten sonra yavaş yavaş malzemelerini içine katacağım. Suyu dengeli bir şekilde ilave edin. Fazla olmasın, eksik de olmasın. Biliyorsunuz <clears throat> şiştikçe çoğalacaktır. İsterseniz biraz daha az da yapabilirsiniz. Bu şekilde sıcak suyunuzu döktükten sonra ağzını bir tepsiyle kapatıp şişmesini bekleyin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz simidimiz iyicene suyunu çekti, şişti. Şimdi hafif yoğurun. Yavaş yavaş malzemeleri ekleyin. Önce salçamızı yedirerek kontrollü bir şekilde koyun. Çok olabilir. Son sarımsağınızla beraber yoğurursanız daha güzel lezzet verecektir. Baharatlarını da dökün. Biz biraz acı seviyoruz. İsterseniz pul biberini biraz daha az koyabilirsiniz. Nar eşkisini sona yakın koyarsın.
Siz daha çok salçalı istiyorsanız biraz daha koyabilirsiniz. Ben çok koyu salça istemiyorum. Evet, bu aşamada nar eşkinizi ilave edin. Ben biraz bol koyuyorum. Güzelce parmağınızla sıyırın. Limonlarınızı sıkın. Eşki seven iki tane limon da sıkabilir. Çok bastırmayın bu aşamadan sonra. Biraz tane tane dursun. Şimdi malzemelerimizi yavaş yavaş ilave edelim, yeşilliklerimizi. Taze soğan, domates, salatalık, mor lahanamız, marul, ve maydanozumuz. Bunları güzelce karıştırın. Evet arkadaşlar, ben isot koymayı unutmuştum. Bir kaşık da isot üstüne ekledim. Sizin görmeniz için tekrardan gösterdim. Ayrı bir lezzet, ayrı bir koku verecektir. Çok bastırmayın. Bu aşamada asla bastırmayın. Elinizde hafif hafif karıştırın. Dediğim gibi isteyen biraz daha salça koyabilir. Böyle açık seviyorum.
Limon eşkili seven bir tane daha limon sıkabilir. Çok güzel oluyor. Çayların yanında, beş çayında, hemen gelen misafirde çok kolay bir tarif. Böyle biraz yedirdikten sonra tuzunu falan siz ayarlayın. Tadına bakın aralıkla. Tamam, bu şekil. Kısırımız bitti. Şimdi servis tabağına alalım. Ben bu şekil koyacağım. Şu şekil tabağınıza alın. Birer tane misafirin tabağına koyabilirsiniz. Çok bastırmayın, hafif hafif. Evet. Tabağım. Evet arkadaşlar, kısırımız hazır. Yanına da böyle süslerle, yeşillikle güzelce sunum yapın. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen abone olun, yorum yazın. Size çok teşekkür ederim destekleriniz için. Kendinize iyi bakın, iyi günler.